Efendim günaydın. Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Doğru Tercih'in 26. yılında tamamlamak üzereyiz. Artık tercihlerde son dilime, son düzlüğe gelmiş durumdayız ama yoğunluk devam ediyor tabii ki. Sevgili kardeşlerimizin, gençlerimizin, yarınlarımızın tabii ki hayat tecrübesi az olduğu için bir takım kulaktan dolma bilgilerle işte en geçerli meslek, en iyi üniversite tırnak içinde söylüyorum ne demekse tabii ki. Hep onun derdindeler. Esasında buradaki yatan düşünce şu, arka plandaki yatan düşünce şu. Öyle bir üniversite seçelim ki, öyle bir meslek seçelim ki yarınlarımız garanti olsun. Yarınlarımızın garantisini sağlayacak olan bunlar sadece birer araçtır. Ama amaç bence çok önemlidir. Amaç nedir? Önce dürüst insan olmak, doğru insan olmak, ondan sonra da çalışkan insan olmak. Az önceki söylediğim şeyler araçtır, önemli araçlardır. Peki bunları gerçekleştirmek için nasıl olmak gerekir, ne yapmak gerekir? İşte onun canlı örneği bugün programımıza konuk olarak katılıyor Sayın İbrahim Taşel. Değerli hocam şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Değerli hocam bizim üstadımız, örnek aldığımız kişi, bizleri yetiştiren kişi, Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği TÖDER'in başkanı. Aynı zamanda biliyorsunuz ki birçok şapkası var. İbrahim Taşel gerçekten eğitime gönül vermiş, onunla yoğrulmuş, birçok şeyin önderi olmuş olan örneğimizdir, kişidir. Şimdi değerli hocam, tercihleri yaparken ebeveynler doğal olarak herkes yavrusunun hani iyi bir yere gelmesini ister ama o kadar çok baskı demeyelim de o kadar çok müdahale var ki hani gençler bir kenarda kalıyorlar, sesleri çıkmıyor, anne babalar daha çok şey yapıyorlar. Ne dersiniz?
Şimdi burada tabii tercih süreci ciddi bir gerginlik süreci öğrenciler için. <laughs> Bahsettiğiniz gibi ailenin müdahaleleri bazen çok ileri boyutlara varıyor. Ama ailenin müdahale etmemesi de doğru değil. Yani aslında iyi bir tercih mutlaka deneyimden de yararlanmayı gerektiriyor.
Kesinlikle tabii ki. Tecrübe.
Dolayısıyla gençlere buradan önerim, elbette kendi ideallerinin, isteklerinin peşinde koşsunlar ama ailelerinin, büyüklerinin de hayat tecrübelerinden edinmiş olduğu birikimleri aktarmalarına izin versinler diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten dünyada başarılan işlerin hepsi deneyimle dinamizmi birleştiren işlerdir.
Birleştirmek, değil mi? Ama tavsiye niteliği, zorlama niteliğine de dönüşmemesi gerekiyor.
Kesinlikle, yani ailenin de kendi isteklerini, özlemlerini çocuk üzerinden çıkarmaya çalışması doğru değil.
Doğru değil.
Ama özellikle rehber öğretmen arkadaşların, dürüst, düzgün, işini iyi yapan rehber öğretmen arkadaşların yönlendirmeleri bu konuda biraz daha önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hani şöyle bir söz vardır hocam, şimdi bu daha genç çocuk tecrübesi yok, bırakırsak gider yalan yanlış bir şey seçer. Ama ortada kötü bir şey yok ki seçsin, öyle değil mi?
Kesinlikle. Şöyle, daha çok İş anlamında veliler düşünüyor.
Evet.
Yani çevresine bakıyor, işte işsiz kalan meslek gruplarını görüyor ya da hayatında başarılı olmuş örnekler varsa o örnekleri ön plana çıkarıyor ve buna göre evladına bir takım önerilerde bulunuyor. Çünkü bir insanı anne ve babasından daha ileri düzeyde sevecek hiç kimse yoktur.
Kesinlikle.
Koruma duygusu da burada çok ileri. Yani hangi yaşa gelirseniz gelin, anne ve babanın insanın üzerinde çok ciddi bir koruma duygusu var. Bunu hissediyorsunuz. Yani 3-4 yıl önceydi. Bizim aile yazda gidiyor bazen, ben burada iş nedeniyle kalıyorum. Bana annem dedi ki, oğlum dedi, korkmayasın evde yalnız. <laughs> Gel burada kal. Yani anne 60 yaşına da gelseniz hala sizin çocuk gibi görüyor ve onun koruma duygusu içerisinde.
Hala daha, değil mi? Aynı çocuk yani. Evet.
Bu tercih sürecinde de aynı durum geçerli oluyor ve mutlaka onların da ailelerinin sözünü dinlemesi lazım.
Daha fazla. Aynen.
Yani bu iş, Doğan Hocam hep öyle derdi, sohbet ortamı içinde halledilmesi lazım.
Rahmetli.
Dayatma değil de sohbet. Bak oğlum işte bu veya kızım bu işin şöyle artıları var, şöyle eksileri var gibi koyarsak önüne çok daha güzel karar verecek.
Kesin. Ama tabii ki ailenin de etkin olduğu konular var. Yani kararın onlara kalması gereken konular var. Maddiyat gibi, vakıf üniversitesi yazmak gibi, farklı bir şehre gönderebilmek gibi. Çünkü tencere ayrı bir yerde bir daha kaynayacak, değil mi?
Kesinlikle, yani ailenin maddi gerçeklerini de dikkate alarak talepte bulunması lazım gençlerin.
Kesin.
Yani ailesini zora sokacak taleplerin içerisine girmemesi lazım.
Kesin. İşte burada dediğiniz gibi karşılıklı karar, sohbet tarzında karşılıklı karar vermek gerekiyor. Şimdi mezuna kalmak isteyen öğrenciler var. Aynı zamanda endişe de var. Hani bu yıl öğrenci sayısı az ama seneye hani bu artar mı gibi. Yahut da velilerin şöyle bir endişesi var. Hocam hani buradaki aldığından daha düşük alır mı? Sizin tecrübeniz nedir?
Şimdi ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sene kontenjanların azaltılmasıyla ilgili çok ciddi spekülasyon var. Yani gerçek durumundan farklı bir sunum var ortada. Sanki kontenjanlar tümüyle erimiş bitmiş gibi bir hava var. Halbuki bütün kontenjan azalması %18, hatta öğrencilerin çoğunun ağırlıklı tercih yaptığı lisans bölümlerinde kontenjan azalması %9. Yani %9'luk bir lisans bölümünde azalma meydana gelmesi her şeyi yeniden düşünmemizi gerektirmez. Bu küçük bir azalmadır. Hatta bunların birçoğu da zaten dolmayan bölümler veya işlerliği olmayan veya iş bulamayan bölümler.
Dolmayan bölümler.
Yani burada en çok Belki dikkat etmesi gereken öğrencinin eşit ağırlık puanıyla alan okullar. Bunlarda da hukuk fakültesinde %28'lik bir azalma meydana geldi. Sayısalda da diş hekimliğinde bir azalma var.
Ama zaten şikayet vardı. Hukuk fakültesi sayısı fazla oldu, kontenjan fazla, mezun sayısı fazla diye.
Evet. Yani buradaki temel problem aslında hukuk tercih edecek çocuklarımızın sayısal tercih yapanlarla yarışması.
Onun için de daraltmaya gitti.
Yani ilk 100 bin sınırlaması var ve bu ilk 100 binin içerisine daha çok sayısal öğrencileri giriyor ve böyle hukuk tercihi yapacak sözel kökenli öğrencilere yer kalmıyor.
Tabii.
Esas problem o. Tabii hem barajın 100 bine çekilmesi hem de kontenjanlarda azalma meydana gelmesi orada bir tedirginlik oluşturdu.
Azaltılması.
Ama vakıf üniversitelerinde, özel üniversitelerde Kuzey Kıbrıs'taki bir azalma söz konusu olmadığı gibi onlarda %7'lik de bir artış var. Yani lisans bölümlerinde. Dolayısıyla belki biraz oradan telafi edilebilir. Ve kesinlikle abartılara kulak asmasınlar, tercihlerini yapsınlar. Mezuna bırakmayı şöyle düşünebilir öğrenci. Diyelim ki istediği bölüm ilk 80 binle öğrenci alıyor. Yani şimdi kendisi de 80 bine girememiş, işte 100 binde, 120 binde kalmış. Ben bir sene daha çalışsam bunu 80 bine çekerim diye düşünmesi lazım ve o tarzda mezuna bırakması lazım. Ama birkaç yıldır mezuna bırakan, artık profesyonel üniversite hazırlık adayı haline gelmiş olan öğrenciler için her yıl mezuna bırakmayı ben doğru bulmuyorum.
Bir alışkanlık haline gelmemesi lazım.
Evet, yani sonuçta realist, dürüstçe söylüyorum bunu. Çünkü hani bizim Türkiye genelinde hem derneğimize bağlı hem kendi şahsi işlettiğimiz kurslarımız var, özel okullarımız var. Ama burada çocuğun bu kanallara kaysın diye böyle yanlış yönlendirilmesini doğru bulmuyorum.
Kesinlikle.
Dolayısıyla gerçekten çalışabileceğine inanıyorsa, daha büyük bir gayret sarf edeceğine inanıyorsa, evet.
Aradaki şey çok açık değilse,
Veya iyi bir çalışma yapmamışsa, o kendini çok iyi biliyor. Çünkü bu son dönemlerde bir yanlış var ortada. Çocukları yanlış yönlendiriyorlar. Yani diyorlar ki sen videolardan izle, fazla da bir kursa falan gitmene gerek yok.
bir yere de gitme, evden sen bunu halledersin.
Evden halledersin diyorlar ve çocuk yapamıyor.
En tehlikeli şeylerden bir tanesi esasında.
Öyle olmuyor. Evet, yani sadece online öğrenmeyle, dijital öğrenmeyle bu üniversite hazırlığı yapılamıyor.
Ya olağanüstü bir disiplin gerektiriyor yani kesin.
Evet, yani yapılamıyor yani. O tamamen reklama dönük bir şey.
Ha, başlangıçta belki kısa bir süre olur da ondan sonra o motivasyonun devam etmesi lazım.
Evet, yani çocuğun eğer eksikleri varsa mutlaka kursla, takviye amacıyla kursa gitmesi yararlı olur.
Takviye amacıyla evet yapılabilir. Kesin.
Ama durup dururken de yapabileceği güzel, tercih edebileceği güzel okullar varken mezuna bırakması doğru değil.
Şimdi geçtiğimiz günlerde şöyle iki örnekle karşılaştım. Çocuk bir önceki yıl sayısalda 220 bindeymiş.
Işık var belli. Çocuk 20 bine çekmiş bunu. Ve işte hedefi çok yüksek.
Tabii iyi çalışırsa böyle çok örnek gördük.
Yani yapar. Ama şöyle bir örnek de vardı. Şimdi önümüzdeki yıl 3. yıla kalacak. İlk yıl 700 binde. İkinci yıl 450 bin, 500 binde. Söylenen ifade şu, hocam ben tıbbı hedefliyordum. Ya, <laughs> aradaki fark da olağanüstü derecede açık. İşte buna dikkat etmek lazım.
Yani evet, çalışılarak yapılmayacak bir şey yok. Ben çok büyük örneklerini gördüm. Yani 45 yıldır bu işin içerisindeyim. Gerçekten mucizeler oluşturan, inanılmaz başarılar gösteren çocuklar gördüm. Onun için öğrenci kendini biliyor. Yeterince çalışmamışsa, çevresindekilere göre geri kalmışsa bunu bir daha denemesinde yarar var.
Peki ekonomik sıkıntı, vakıf üniversitelerine kayıtları etkiler mi? Bu bir. İkincisi yine ekonomik sıkıntı özel okullara hani tercihlerini ne derecede etkiledi?
Şimdi özel okullarla başlayalım isterseniz. Bir kere özel okullarla ilgili çok geniş bir spekülasyon var. İşte özel okul fiyatları 1 milyonu aştı diye her gün manşet görüyorsunuz. Ama baktığımızda gerçeklikte 1 milyonun üzerinde öğrenci alan, ben baktım 13 bin küsur okuldan 22 tane var.
Gibi. Onu genele yansıtmak doğru değil esasında.
Yani bu 22 tane okul için 13 bin okulun tamamını 1 milyonun üzerinde ücretle öğrenci alıyor gibi yaftalamak hiç doğru değil.
Gibi.
Yaptığımız araştırmalara göre, yani MEPSİS verilerine göre, Milli Eğitim Bakanlığı'na girilen verilere göre Türkiye'deki okulların %70'i 350 bin TL sınırının altında. Dolayısıyla hele özellikle devam eden öğrencilerde bu rakam daha da düşük.
Daha da düşük. Doğru.
Yani yeni alınan öğrenciler için söylüyorum. Dolayısıyla velilerin bu konuda iyi bir araştırma yapması lazım. Yani çocuklarını özel okula adam diyor 1 milyondan fazla olmuş da ben yollayamam diyor. Ama diyelim ki bu gerçek rakamları görse bu konuda daha rahat karar verecek.
Peki kayıtlarda azalma var mı genelde?
Kayıtlarda ekonomik sıkıntıyla beraber geçen yıl 1,5 milyon öğrenci 1 milyon 450 bine düştü. Yani 50 binlik bir azalma oldu. Bu sene de o civarda bir azalma bekliyorum ben. Ama dediğim gibi burada esas temel problem öğrenciye ve veliye yanlış bilgi aktarılması. Yani kamuoyu bu tip şeyleri biliyorsunuz abartıyor. Medyada da abartılarını görüyoruz.
Abartılı, doğru.
Evet. Halbuki gerçekçi olmak lazım. Hemen mahallesindeki okula gidip bu okulun ücretleri ne kadar diye sorduğu zaman görecekler.
Zaten o 1 milyonun üstünde olan şeyin veli profili farklı. Zaten onlar hiçbir sıkıntı şey yapmıyorlar. Hatta kuyruk var, sıra var. Ama bunu genele yansıtmak da doğru değil.
Yani şimdi bazı okullar için, yani 1 milyonun üzerinde olan okullar için de bazıları haklı olarak bu fiyatları uyguluyor. Nasıl?
Diyelim ki yabancı dille eğitim yapıyor.
Eğitim yapıyor. Evet.
İşte Lozan'dan kalan okullar var. Bu okulların maliyetleri daha yüksek. Yani diyelim ki Fransızca eğitim yapan bir okul, İngilizce eğitim yapan bir okul daha çok yabancı öğretmen çalıştırıyor. Ve bu yabancı öğretmenlerin maliyetleri fazla olabiliyor. Bu nedenle hani ben bunu niye bu kadar pahalı okul var diye yadırgamıyorum ama bunların sayısı az.
Doğru.
Bunlar kamuoyunda konu edilecek kadar yüksek sayıda bir okul değil.
Peki vakıflarda ne olur sizce?
Vakıf üniversitelerinde de şöyle bir kaygı oluyor velilerde benim gördüğüm. Acaba bu fiyatlar nereye gidecek? Bu sene gücümüz yetiyor ama gelecek yıllarda gücümüz yetecek mi diye bir kaygı var.
Seneye ne olacak?
Bunun çok bariz bir örneğini dün yaşadım. Bizim üniversitemize bir öğrenci başvurusu var. Diyor ki hocam fiyat güzel ama diyor ben diyor ileride neyle karşılaşacağımı bilmiyorum diyor. Ben 4 yılı şimdiden ödesem olur mu diyor. <laughs> Yani bu ne anlama geliyor? Velinin geleceğe dair kaygıları olabiliyor.
Kaygısı var.
Ben bu kaygıların yersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü vakıf üniversitelerimizde, özel üniversitelerimizde veliye bağlı olarak fiyat artışı yapabilirler. Yani fazla fiyat artırdığında zaten kendisine olan talep azalacaktır.
Kesinlikle.
Onun için veliyi dikkate almadan fiyat artıran, ücret artıran vakıf üniversiteleri de, özel okullarda sıkıntı çeker. O nedenle bunun çok dikkatli gitmesi lazım. Yani bu işin de en güzel ölçütü enflasyondur. Enflasyon oranındaki bir artış yeterlidir, makuldür.
Makul, evet.
Çünkü eğer öğretim üyesine, akademisyenine ya da öğretmenine de bu oranda bir artış yapıyorsan senin ana giderin zaten budur. Yani bugün üniversitelerinde, özel okullarında ana gideri, yani giderinin %70'i istihdam gideridir. Dolayısıyla bunu belirleyen ana faktör istihdamdır.
Şimdi bir dakikalık süremiz kaldı ama hala tartışılan konulardan bir tanesi de şu. Hani üniversite mi, bölüm mü, meslek mi? Şimdi İTÜ de istediği bölüme yetmiyor ama İTÜ olsun diye işte çok düşünmediği ya da puanın düşündürdüğü bölüm var. Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi Türkiye'de geçmişte iş ilanlarında falanca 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 üniversitenin mezunları alınacaktır deniyordu. Ama şimdi iş ilanlarını izlesinler. Hiç böyle bir şey yok. Hangi üniversite olduğuna çok bakmıyor insanlar. Onun donanımına bakıyor, meziyetlerine bakıyor. Yani 21. yüzyıl becerilerini kazanmış olan öğrenciler hangi üniversiteyi bitirirse bitirsin sonuçta güzel iş buluyor. Ama yabancı dil önemli bir unsur. Yabancı dile mutlaka dikkat etmeler lazım. Yani o üniversitenin iyi bir yabancı dil öğretmesi lazım. Bunun dışında da sanayiyle, piyasayla iç içe olması lazım. Ben bunu önemsiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.